Yeter.
Ya siz niye o katilin peşine
24 saat o çocuğu.
Ya gidin valiye söyleyin, savcıya söyleyin. Ya biz bu işi bırakacağız.
O araba o gece Niye o arabayı almadı?
Ya bu katili yakalayın. Yazık, günah. Biz yemin etmişiz.
O araba o gece O gece o araba Benim kızımı
Elimizi Kur'an'a vurmuşuz. Dünyada bunun hesabı nasıl vereceğiz? Yazıklar olsun size.
Allah'tan Allah'tan korkun.
Yazıklar olsun size. Yardım edin, yardım.
Allah'tan korkun, biz size yardım ediyoruz.
Ya korkmayın, korkmayın.
Biz size verdiği bize yardım edin.
Ya kimse sizi grevde atmaz,
Biz size bir şey istemiyoruz.
Söyleyin, biz ne için yemin ettik?
Biz bir şey istemiyoruz. Benim kızım benim yanımda kaybolmadı.
Hak hukuk için yemin etmişim.
Benim kızım benim yanımda kaybolmadı. Benim evden kaybolmadı.
Dersem burada kuş uçmaz, kuş kaybolmaz. Ya siz kimi kandırıyorsunuz? Ya burada kuş uçmaz, kuş. Kuş kaybolmaz, kuş.
Gelene kırardı. Ya ben kızımın kuda kırardı. Ya severa Xwedê tune. La bi severa pêxember tune. Çiçeka ser dilê diya xwe. Gulistana me peçûka mû. Eqê mîjnedu Gulistanê ji xew rake.
Gülistan'ım benim Gülistan. Benim can ciğerim Gülistan. Benim kızım Gülistan. Ben onu okula gönderdim. Ölüme göndermedim.
Gülistan Doku bu şehirde anlık kayboldu. Aslında kaybolmadı, biz biliyoruz. Ailenin taleplerinin yerine getirilmesini istiyoruz. Aile bu süreç içerisinde çocuğuna kavuşmak istiyor. Yüzlerce gün eylemlerdelerdi ve bu eylemler içerisinde demokratik kitle örgütleri, dostları, yoldaşları, arkadaşları hep burada. Şimdi aile bugün burada 17. günde tekrar kızlarının ile ilgili bir bilgi almak istiyor, kavuşmak istiyor. Öyle ya da böyle nasıl bir şeyse artık ailenin bu taleplerin karşılanması gerekiyor. Aileye oturup konuşulması lazım. Çocuğunu bulmak insani bir duygu. Çocuğuna kavuşmak insani bir duygu. Ve biz de burada son bir kez çağrıda bulunuyoruz. Gülistan Doku nerede?
Sosyalist Kadın Meclisleri olarak Gülistan Doku'nun ilk kaybolduğu andan itibaren Gülistan Doku nerede diye sormaya aileyle birlikte, bütün kadın örgütleriyle birlikte sormaya devam ediyoruz. Gülistan Doku'nun kaybedilmesinin üzerinde tam 2 yıl 12 gün geçti ve bütün yetkililer kör sağır dilsizi oynuyor. Aile bugün burada tekrardan feryatlar içerisinde gerçekten Yürekleri sızlatan ve yürekleri burkan bir durumla karşı karşıyayız. Biz kadın örgütleri olarak aslında bütün kadın faillerinde bu adliyeler bize yabancı değil. Bu adliyeleri her dönem arşinliyoruz. Kadınların failleri gerçek yargının önüne çıkabilsin diye. Bugün de adalet nöbeti ailenin, adliyenin önünde olması tam da bunun için. Gerçek failler yargının önüne çıksın ve gerçek failler hesap versin. Maalesef ki ilk günden itibaren etkin bir soruşturma yürütülmedi. Bütün kadın örgütleri olarak Zeynel Abarokov'un yargılanması ve etkin bir soruşturmanın yürütülmesi için 2 yıldır etkin mücadele yürütmeye çalışıyoruz. Ama bütün yetkililer ve devlet, iktidar maalesef ki bizleri duymayan, görmeyen bir yerde suskunluğuna devam ediyor. Onlar sustukça kadınlar katlediliyor. Onlar sustukça kadınlar kaybediliyor. Onlar sustukça kadın failleri indirimli cezalarla adeta ödüllendirilmiş bir şekilde sokağa kadınlar için, yeni kadınlar için tehdit oluşturulmaya devam ediliyor. Biz sosyalist kadınlar olarak aynı zamanda bütün kadın örgütleri olarak bir kere daha bu adalet sarayın önünde seslenmek istiyoruz yetkililere. Gülistan Doku nerede demekten asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Sormaya devam edeceğiz. Gülistan Doku için etkin bir soruşturmanın yürütülmesi ve faillerinin yargı önüne çıkarılması, gereken cezanın verilmesini talep ediyoruz. Bunun için de elimizde ne gerekiyorsa yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Gülistan Doku'yu bulana kadar, kaybedilen bütün kadınları bulana kadar, katledilen bütün kadınların faillerinin yargılanana kadar mücadelemiz devam edecek.